Ah, güvendin dağlara karlar mı yağdı yine? Sımsıkı severken, hep hayal kurarken terk edip gittiğine. Peşin hükümlere gebe bir gün doğdu yine. Emanet hislere, zehirli dillere, yaralayan sözlere gün doğdu yine. Emanet hislere, zehirli dillere, yaralayan sözlere gün doğdu yine. Güvendiğin dağlara karlar mı yağdı yine? Sımsıkı severken, hep hayal kurarken terk edip gittiğine. Perişan olmadan, kalbini yormadan, gözlere dolmadan bitmiyor çile. Perişan olmadan, kalbini yormadan, kendini bulmadan bitmiyor çile.